Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Haberlerden takip ettiğimiz üzere İsrail mel'unu şu anda şu saatlerde bu mübarek Ramazan-ı Şerif'in 21. gecesinde ki İmam Şafii Hazretleri mezhebine göre Kadir Gecesi 21. gecedir. Böyle mübarek bir gecede ve sabahında Filistin halkı üzerine kara harekatı başlatmış ve üzerlerine bomba yağdırmaktadır. Tanklarla, zırhlarla gariban Müslümanlara, zayıf insanlara, acizlere saldırmaktadır. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bunları görmektedir. Ve lakin Sabur ismi şerifi, Halim ismi şerifi ceza vermekte acele etmez manasına geliyor. Ama bu ceza vermeyecek anlamına gelmiyor. Estaizu billahi ve kezâlike ahzu rabbike izâ ahazel kurâ ve hiye zâlime. Zulmeden, haksızlık yapan şehirlerin, köylerin, memleketlerin halkını Allah'ın yakalaması işte böyle olur. Bir yakaladığı zaman bir daha bırakmaz. İnne ahzehu elîmun şedîd. Allah'ın yakalaması çok acı vericidir, çok şiddetli olur. Allah'ımıza yalvarıyoruz şu mübarek sabahta. Cuma sabahında, Cuma gecesinde, Kadir Gecesi olma rivayeti olan mübarek 10 gecelerin tek gecelerindeyiz. Allah'ımız bu elim ve şedid diye vasfettiği yakalamasıyla bu İsrail'i, bu mel'unleri, bu Siyonistleri, bu zalimleri kahreyle ya Rabbi, katleyle ya Rabbi, ehzeyle ya Rabbi, yakala ya Rabbi. Bir daha bırakma ya Rabbi. Amin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed. Sahibi. Çünkü hadis-i şerifte buyruluyor. İnna Allah Teala le yumli lizzalimi. Allah Teala zalime bir zaman mühlet verir. Hatta izâ ahazehu lem yuflitu. Ama bir yakaladı mı bir daha onu bırakmaz. Tabi 1400 senedir İslam'ın izzeti ve itibarının neticesinde şu son 40-50 senede bunlar bir devlet yüzü görmüşlerdir. Ama bu devam etmeyecektir. 14 asır nerede? 40-50 sene nerede? Bu muteber bir şey değil. Suyun üzerine çıkan köpük gibi batıl ve zaildir. Ve zail olacaktır. İnnel batıle kâne zehuka. Batıl zaten mahvolmuş durumdadır. Hiçbir hücceti, delili, dayanağı yoktur. Ama Mevla imtihan ediyor. Rabbim bize de bu imtihanları kazanmayı nasip eylesin. Bize de rahatlık batmış durumda. Bu kadar sofralar, keyifler, yemekler, içmekler, bolluklar içerisinde yüzüyoruz. Müslümanların hallerine ilgilenelim. Bak bu sabaha kalktık, cuma sabahına çıktık şu anda. Saatin işte 4.30'larındayız. Men asbaha ve lem yehtemme bi umuril müslimin feleyse minhum. Bir sabaha kalktığı zaman Müslümanların derdiyle dertlenmeyen onlardan olamaz. Bu hadis-i şerife dikkat edelim.
Midemizi şişirmekle, iftarlığımızı hazırlamakla, sırtımızı koltuğa yaslamakla kurtaramayız. Mutlaka dertleneceğiz. En azından dua edeceğiz. İlgileneceğiz. Elimizden ne gelebilir? Nerede bir efendim tertip var, dua var, cemiyet var, toplantı var, katılacağız. Gücümüz yettiği derecede maddi manevi Müslümanların dertlerine medet olmaya çalışacağız. Mevla da böylece biz acırsak Mevla da bize acıyacak. Zalimlere lanet okuyacağız, beddua edeceğiz, kahhariyeler okuyacağız, kahhar ismi şerifleri okuyacağız. Düşmanların helaki için İdrisiye kitabında birçok ismi şerifler yazılı, arka fihriste duruyor. Bunlardan amel etmek lazım. Herkes edemeyebilir ama bazıları riyazat ehli olanlar var. İçimizde ihlaslı Müslümanlar var, sadık müminler var. Duası reddolmayacak insanlar var. Ne olur onların haline biraz teveccüh edelim, biraz yönelelim, biraz dertlenelim. Allah'ım da bize rahmet edecek. Ve şunu da bildirelim ki Estaizu billahi ve izteezzene rabbuke leyeb'asenne aleyhim ilâ yevmil kıyâmeti men yesûmuhum sû'el azâb. Evet, Rabbin ilan etti. Habibim, senin Rabbin, seni yaradan Rabbin ilan etti. Kıyamet gününe kadar Yahudi milleti üzerine Allah Teala en kötü azapları tattıracak kişileri yollayacaktır. Kıyamet gününe kadar buyurmasaydı belki cezaları bitti de bundan sonra kıyamete kadar rahat yaşayacaklar derdik. Ama ayet-i kerime kıyamet gününe kadar buyurduğu için bu ara dönem 40, 50, 60 senelik dönem bizi aldatmasın. Yine bunların başına bunlara dur diyecek güçleri Allah gönderecektir. Celle Celaluhu. Biz ki Kur'an'a inandık, Allah'a inandık, buna da böyle iman ettik ve inandık. Bu imtihanlarda kaybetmeyelim. Batılın tarafını tutmayalım. Hak'tan ayrılmayalım. Zalimlere destek olmayalım. Mazlumları terk etmeyelim. Allah için dua edelim ve mazlumların yanında olalım. Duamızla, maddi, manevi her şeyimizle onlarla beraber olalım. Ve Rabbimize duacı olalım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Kahhar, Ya Şedidel Azab, Ya Şedidel İkab. Allah'ım ya Rabbim sen bu Siyonistleri, tabi biz Yahudi milletinin de içerisinde buna razı olmayanlar olabilir. Biz ırk düşmanı değiliz, ırkçı değiliz, kafatasçı değiliz. Biz kafirliğin, zalimliğin düşmanıyız. Bunu da burada beyan edelim. Kurban olduğum Allah'ım sen görüyorsun, her şeyi biliyorsun. Bu Müslümanlara zulmü reva gören, zulme razı gelen, zulme sessiz kalan bütün bu Siyonistleri kahreyle ya Rabbi, mahveyle ya Rabbi. Kıyamete kadar onlara azap edecek, onların gücünü mahvedecek, iptal ve imha edecekleri elbette musallat edeceğim. Yemin ediyorsun. Bu senin ayetindir, bu senin Kur'an'ındır ya Rabbi. Biz senin yeminine, vaadine, Kasemine iman ettik. Kurban olduğum Allah'ım. Biz biliyoruz sen imhal edersin, ihmal etmezsin. Mühlet verirsin ama başıboş bırakmazsın. Artık zulüm arşa dayandı. Mübarek Ramazan günde, Cuma gecesinde çoluk çocuk perişan, binlerce, on binlerce insan evlerini terk ediyorlar. Kafalarına bomba yağıyor. 200 küsur kişi daha şimdiden bugüne kadar şehit oldu. Şehitlerimize rahmet eyle, kabirlerini nur eyle, derecelerini âli eyle. Allah'ın Filistin'deki, Gazze'deki Ya Rabbi yaralılara acil tedaviler, şifalar ihsan eyle. Allah'ım onlara saldıran zalimlerin ellerini tut Ya Rabbi, dillerini kurut Ya Rabbi. Allah'ım güçlerini iptal eyle, imha eyle, kanlarını damarlarında dondur Ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin ve ya hayral fatihin. Sana el uzattık Allah'ım. Yapacak bir şeyimiz yok. Biz aciziz, güçsüzüz. Elimizden bir şey gelmiyor. Sen kadir mutlaksın. Kurban olduğum sana Allah'ım. En yakın zamanda Filistin ehline, ehli sünnet Müslümanlara yardımını gönder ya Rabbi. Ve bir an evvel bu zalimleri durdur ve kahreyle ya Rabbi. Amin, amin. Dualarımıza amin diyenleri de hepimizi de affeyle, mağfiret eyle. Onlara da imdat edemiyoruz, yardım edemiyoruz. Çok aciz durumda kaldık. Bizi de affeyle, mağfiret eyle. Bize de ne yapmamız gerektiğini ilham eyle ve bize ehli sünnet Müslümanları dünya üzerinde zalimlerin elinden kurtarmak için ne gerekiyorsa o imkanları, sebepleri halk eyle ya Rabbi. Amin ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammed. Ya Rabbi senin Habibin buyurdu. Ve sâilullah fî lâihin. Ramazan'da Allah'tan isteyen boş dönmez. Allah'ım nice masum çocuklar, bebeler, sabiler, yaşlı dedeler rükûda eğilmişler, nice nineler, günahsız insanlar, kullar, Ya Rabbi sana dua ediyorlar. Bizim dualarımız senin nezd-i ilahinde kabule layık değilse de dostların hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine, salihler hürmetine, bu ümmetin içindeki sabiler hürmetine, Allah'ım günahsız mahlukat hürmetine, Allah'ım dualarımızı lütfu kereminle kabule karin eyle ve eserini, icabet eserini ankari bir zaman izhar eyle. Amin. O sallallahu teala ala seyyidina ve Mevlana Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi selleme teslimen kethiren velhamdülillahi rabbil alemin. Amin.